BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bu hafta genel itibariyle piyasalarda nasıl tamamladık ve enstrümanlarda yine hangi bant aralıklarını takip edeceğiz ve önümüzdeki hafta hangi gelişmeler var hem yurt içi hem yurt dışı piyasalarda, bu tarafı sizin için yorumlamaya çalışacağım. Malum son videomda dün akşamı işaret ederken cuma akşamı tekrar bir yorum yaparım e, söylemim vardı. E, rahatsızlığım oldu, üşüttüm. Dolayısıyla da böyle bir e, gecikme oldu. Şimdiden e, özür dilerim. Borsa İstanbul yüz Endeksi sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı puan seviyesinden haftayı tamamladı. yüzde bir değer kayıpları var. Yine geçen haftaki yol haritamız şu şekildeydi. Borsa İstanbul yüz Endeksinde sekiz bin sekiz yüz dokuz bin iki yüz puan aralığını yine kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine aynı bant aralığı önümüzdeki hafta içinde geçerli. Borsa İstanbul yüz Endeksinde sekiz bin sekiz yüz dokuz bin iki yüz puan aralığı geçerliliğini korumakta. Borsadaki bu düşük seviyeler kalmaya devam ettikçe yine yatırımcı burada beklemeye devam ediyor. Yaklaşık yedi buçuk milyon civarında bir borsa yatırımcısı var ama yükselmeyen, hatta zarar ettiren bir borsa karşısında borsadan uzaklaşan biraz daha topluluk olduğunu gözlemliyoruz. Bizim sorumuz ve cevabımız aynı mı? Borsa mı, tarım emtiaları mı? Tabii ki tarım emtiaları noktasında görüşümün yine stabil olduğunu ben anımsatmak isterim ve son üç haftadır tarım emtiaları noktasında düşüncelerimi biliyorsunuz. Yani iki bin yirmi beş yılında tarım emtialarının borsaya kıyasla daha fazla getiri olmasını bekliyorum. Dolar kuru otuz dört lira yirmi yedi kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Yine yukarı yönlü ataklar devam ediyor. Yukarıda otuz dört altmış direnci var. Burayı takip etmeyi sürdüreceğim. Aşağıda da otuz dört on sekiz destek seviyesi var. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyoruz. Yine yıl sonuyla alakalı yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Dolarla ticaret yapan, dolara ihtiyacı olan düşüşlerin kalıcı olmayacağını bilmesi gerekiyor ve bütün videolarımızda döviz tarafındaki beklentimizin pozitif yönde olduğunu sık sık ifade ediyorum. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz otuz yedi seviyesinden haftayı tamamladı. Burada aşağıda bir sıfır sekiz destek seviyesi, yukarıda bir on iki direnç seviyesi. Bu bant aralıklarını destek ve direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. Yukarıda zirve seviyesi olarak bir on üç yıl sonuna kadar. Aşağıda destek seviyesi olarak bir sıfır sekiz seviyesinin altında bir sıfır beş seviyesi var. Burada belirsizlik halen devam ediyor. İki kırılmadan birini bekliyoruz. Ya bir sıfır beş ya bir on üç.
Ve dolayısıyla şu anda bize işaret vermiyor. Hangi yöne kırılacağına dair net bir işaret vermiyor. Malum ki daha önceki videolarımda sık sık ifade ettiğim için bir on iki seviyesinden biz çıkış yaptığımız için ve elimizde euro bulunmadığı için elinde euro bulunduran yatırımcısının da eğer kısa vadede bir on seviyesinin üzerine atarsa farklı enstrümanları tekrar gözden geçirin uyarılarımı anımsatmak isterim. Ons altın iki bin altı yüz elli yedi dolar seviyesinde yüzde bir yükselişle haftayı tamamladı. Malum Cuma günü Amerika'da enflasyon verisi vardı. O beklediğimiz ve küresel piyasalar için önemli olan Amerika'daki enflasyon verisi yıllık bazda yüzde iki buçuk, aylık bazda sıfır nokta iki puanlık bir yükseliş geldi. Yani piyasanın beklentisinin üzerinde bir enflasyon rakamı açıklandı. O yüzden Amerika Merkez Bankası Fed'in bir sonraki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz indirimine kesin gözüyle piyasalar bakıyor. O yüzden beklentiler önceden satın alındığı için ons altında haftayı yükselişle tamamladı. Yine geçen hafta ve videolarımda ve sosyal medya hesaplarımda ons altın tarafında iki bin altı yüz beş dolar seviyesi, gram altın tarafında üç bin on beş lira seviyesi vardı. Yine alım yapılmaması, yapılması noktasında özellikle yüzde elli alım yapılmama. Gümüşü geçen hafta zaten full pozisyonumuzu kapatmıştık. Altın tarafında da ons altı bekliyorduk. Ons altın tarafında iki bin altı yüz beş dolar seviyesinden en azından yüzde elli kapanış yaparsınız. Burada tekrar aşağı yönlü sarkmalarda iki bin beş yüz doksan, iki bin beş yüz seksen, iki bin beş yüz yetmiş beş bu bant aralıklarında yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş alım yapmak suretiyle bu yılın alım pozisyonlarını kapatırsınız uyarılarım vardı. Hem videolarımda hem de sosyal medya hesaplarımdan bunu ifade ettim. Yine özellikle gram altın tarafında üç bin on beş lira seviyesine kadar geriledi. Gram altın üç bin yüz lira seviyesindeydi. Yani en azından görmedim, duymadım, bilmiyorum diyen arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Daha sonra ben kaçırdım, unuttum falan diyenler bu fiyatları bulamaz. O yüzden sosyal medya hesabındaki paylaştığım bu gram altın tarafındaki fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketlerin ons altın tarafından destek aldığını hep beraber gördük. Şu anda gram altın serbest piyasalarda üç bin altmış lira seviyesinde, üç bin on beş lira seviyesine kadar gerilemişti. O sosyal medya hesabından yapmış olduğum bu uyarı ile birlikte en azından yüzde elli alım yapan arkadaşlarımızın doğru bir karar verdiğini rakamlar bize göstermiş oldu. Yine biz geçen hafta ons gümüş ve gram gümüş tarafında pozisyonlarımızı kapatmıştık. Rasyo nedeniyle ciddi bir düşük rakam vardı karşımızda. Şu anda otuz bir elli dört gümüşün ons fiyatı yüzde bir nokta yirmi beş yükselişle haftayı tamamladı. Burada otuz iki ve devamında otuz iki elli direncini takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün gram fiyatı otuz dört lira yetmiş sekiz kuruş seviyesinde yüzde bir nokta elli altılık bir yükseliş var. Haftayı bu şekilde tamamladı. Gümüşün gram fiyatında da otuz beş elli, devamında otuz altı lira dirençlerini takip ediyor olacağım. Gümüş tarafındaki görünüm pozitif ve yükseliş yönü beklentim devam ediyor.
Brent petrolün varil fiyatı yetmiş sekiz virgül altmış dokuz dolar seviyesinde. Burada yetmiş beş seksen dolar aralığındaki geniş bant aralığındaki gezinme devam ediyor. Ve ilk fırsatta tekrar seksen dolar seviyesinin üzerine kendine atabilir. Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimler burada önemli ve Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimle birlikte yine Brent petrolün varil fiyatında seksen dolar seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirirse bizim için şaşırtıcı olmayacaktır. Bitcoin haftayı yükselişle tamamladı. altmış üç bin on dört dolar seviyesi. yüzde beş buçuk yükselişle Cuma günü tamamlamıştı. Bitcoin tarafında yine elli sekiz bin beş yüz altmış üç bin beş yüz dolar aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Şimdi yüzde beş buçuk civarında satışlar gelince haliyle kar satışları ile birlikte altmış bir bin beş yüz dolar destek seviyesini takip etmekte fayda var. Ama orta ve uzun vadedeki beklentim yine pozitif yönde devam ediyor. Özellikle Bitcoin tarafında yıl sonu beklentim seksen bin dolar seviyesi olduğu için altmış bin dolar seviyesinin altına sarkmaları da bir fırsat görmeyi tekrar sürdüreceğim. Dolar endeksi yüz iki yetmiş altı seviyesinde. Dolar endeksinde yine yukarı yönlü hareketler var ama yüz bir elli dolar seviyesine kadar tekrar geri sarkmalar olabilir. Dolar endeksindeki görünüm yine negatif yönde benim nazarımda olmaya devam edecektir. Yükselişler kesinlikle çıkış sebebidir. Yine önümüzdeki hafta hem Avrupa'dan hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz kararlarını yakından takip ediyor olacağız Perşembe günü. Avrupa Merkez Bankası yirmi beş baz puanlı bir faiz indirimi yapar. Beklentimiz bu yönde. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizlerde bir değişikliğe gitmeyebilir. Ama kişisel öngörümü yaklaşık altı aydır sık sık paylaşıyorum. Kasım ayında iki yüz elli, Aralık ayında iki yüz elli, toplamda beş yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyorum. İki kez faiz indirimi yapmasa da kişisel öngörüm yine iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi yaparak yılı ben tamamlayacağını tahmin ediyorum. Beklentim bu yönde. Bu toplantıda yani önümüzdeki hafta yapmayabilir ama ondan sonraki haftalarda, aylarda yine yıl sonuna kadar faiz indirimi yapma olasılığı güçlü olan bir Merkez Bankası var karşımızda. Yine kredi kartı kullanan arkadaşlarımız için yeni bir e, yasal uyarı geldi, bir karar geldi. Kredi limiti yüz bin liranın üzerinde olan kredi kartı kullanıcıların yıllık yedi yüz elli lira savunma sanayine katkı payı alınacak. Kredi kartı limiti yüz bin lira ve üzerinde olan arkadaşlarımıza yıllık olarak yedi yüz elli lira savunma sanayiye katkı için bir para kesilecek. Bilginiz olsun. Yine yaklaşık iki hafta önce kredi kartı ve banka A T M kartı limitlerinizle alakalı bir uyarım olmuştu. Bunu ben özellikle anımsatmak isterim. Yine Twitter ve Instagram mesajlarımda da durur. Burada da bir uyarılarım oldu. Hem kredi kartı hem A T M kartlarınızda hem de havale E F T tarafında internet bankacılığında bir risk oluşumu olabilir. Orada bir güncelleme yapın. Uyarım var.
Bitlo'yla sermayen hazır. bin T L'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Bu kredi kartına, yani kredi kartı limiti yüz bin lira ve üzerinde olan arkadaşlarımıza yedi yüz elli liralık gelen e, bu kesinti e, bana uygun mu? Benim için doğru mu? Hayır, ben bunu uygun görmüyorum, doğru bulmuyorum. E, bu politikanın yanlış olduğunu şahsen düşünüyorum. Çünkü kredi kartı kullanan vatandaşlar her zaman borçlu vatandaştır ve borçlu olandan e, bu tutar kesilmez. Borçlandıran kesimden bu tutar kesilir. Yani bu işin doğrusu kredi kartı limiti yüz bin liranın üzerinde olan hangi bankaya aitse bu yedi yüz elli liralık farkın bu bankadan kesilmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Belki bu kararda tekrar bir güncelleme, bir revize olabilir. Ama sonuç itibariyle kredi kartı limitlerinin yüz bin liranın üzerinde olan bir vatandaştan yedi yüz elli lira kesilmesini şahsen doğru bulmadığımı belirtmek isterim. Bu yaşına kadar kredi kartı kullanmamış ve şu anda kredi kartı olmayan bir insan olarak, bir vatandaş olarak bunu söylediğimi özellikle belirtmek isterim. Yine son videomda özellikle kuyumculuk sektöründe çeşitli sorunların ve problemlerin olduğunu, özellikle telle alakalı, yayla alakalı veya taşlarla alakalı kötü niyetli insanların bu işi abarttıklarını, hem tüketiciye zarar verdiklerini hem de sektörün itibarını zedeledikleriyle alakalı bir çalışmam olacağını ifade ettim. Bu çalışmamla birlikte tabii ki bazı zoruna gidenler İslam Memiş'e karşı saldırıyor. Kendi aralarında WhatsApp gruplarında üstten üstten konuşuyorlar. Ama biz bu bildiğimiz yoldan dönmeyeceğiz. Bu problemi kökten çözeceğiz. Konu neydi? Herhangi bir taşlı ürünün üzerindeki taşların üreten firma tarafından işi abartarak normalde yirmi santim, yirmi beş santimlik bir taş koyacağına elli santim, yetmiş beş santim taşlar koyulduğunu, bu taşı altın olarak sattığını, özellikle beş santim veya on santimlik yay koyması gerekirken yetmiş beş santimlik yay koyması ve bunu altın olarak kuyumcu esnafının da mağdur olduğu, bakın bunu kuyumcu esnafı da altın olarak alıyor, tüketici de altın olarak alıyor. Bu mağduriyetin artık ayyuka çıktığını ve bu problemi çözeceğimi ifade etmiştim. Ve yine son videomda nasıl bir sorunla karşı karşıyayız bunu görselle birlikte size göstereceğimi ve izleteceğimi ifade etmiştim. Hadi bakalım izleyelim. Nedir bu yay mevzusu? Ne kadar fark ediyor? Kaç paraya tekabül ediyor? Tüketicinin canı ve kuyumcu esnafının canı nasıl yanıyor? Kim kazanıyor? Gelin hep beraber izleyelim.
dokuz elli. Tamam.
yirmi iki ayar.
yirmi iki ayar.
Çift katlı tel. Öyle sıkıştırmışlar ki. Diğer tarafından da çift katlı çıkıyor.
sekiz nokta yetmiş beş.
yetmiş beş. Tellerini atıyorum. yetmiş yedi santim yirmi iki ayar.
yetmiş yedi santim. Kaç para yapıyor onu da hesapla.
yetmiş yedi santim dokuz on iki çarpı üç yüz yirmi beş. iki bin yüz yirmi beş lira.
iki bin yüz yirmi beş lira. yetmiş beş santimlik taş iki bin yüz yirmi beş lira.
Tel.
T.
Çelik tel.
Evet, izlediğiniz gibi yetmiş beş santimlik bir yay iki bin iki yüz liradan fazla bir paraya tekabül ediyor. Bunu bozdurmaya gelen vatandaş hurda olarak bozdurduğu zaman bir o kadar da işçilikten zarar ediyor. Dolayısıyla bu problemi çözeceğimi tekrar belirtmek isterim ve e, bu konuyla alakalı görüşmelerin sonucunu bu ürünlere sertifika getireceğimi ve artık bütün işçilikli ürünlerde sertifika olacağını, bu konuyla ilgili çalışmalarımın hızlanacağını tekrar sözlü olarak size beyan etmek isterim kıymetli arkadaşlarım. Yine tabii ki rahatsız olanlar mutlaka olacaktır. Zoruna gidenler mutlaka olacaktır. Herkes konuşa dursun. Biz işimizi yapmaya tekrar devam edeceğiz. Bu problemi kökten çözmeye devam edeceğiz kıymetli arkadaşlar. Yine önümüzdeki haftalarda bu konunun daha problemli, bu konunun daha problemli halleri var. O yayla, o yay satanlar, o taş satanlar taşın ağırlığıyla, dipli taş diyoruz buna. Taşın ağırlığıyla bunu kiloyla satıyor ya. Kiloyla satarken alıcıya ne kadar ağırlığı, ne kadar ağır geldiğiyle övünüyorlar. Otellerin ne kadar ağır geldiğiyle övünüyorlar. Bu şekilde pazarlık yapıyorlar. Bu şekilde ticaret yapıyorlar. Bize uymaz böyle bir ticaret. Biz sektörün itibarını, tüketicilerin haklarını ve hukuklarını korumak zorunda olduğumuzu şahsen düşünen birisi olarak bunu söylüyorum. Önümüzdeki videoda, bir sonraki videoda daha derinlemesine farklı videolarda izleteceğim size. Bu sorunu çözerek hem tüketicilere hem de sektöre iyilik yaptığımı ve faydalı bir şey yaptığımı da hep beraber kıymetli arkadaşlar görmüş olacaksınız. Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi hafta sonları dilerim. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. on üç Ekim Pazar günü, yani yarın e, Kayseri'de olacağım. Kayseri Kitap Fuarı'nda olacağım. Kayseri'de olan arkadaşlarımızı hem söyleşi hem de imza günü için e, Kayseri'deki kitap fuarına mutlaka beklerim. Orada tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.